Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Brawl Stars'ta hesap çalmayı öğreteceğiz.
Bir gün
Evet arkadaşlar. Doğru söylüyoruz. Bakın 313 kupayım ya. Supercell ID'ye giriyorum.
Evet.
Giriş yap diyorum. Mesela bir tane kafadan bir şey atacağım.
mandalina. Toros. Com.
Yopmail.com. Evet oldu. Şimdi Google'a giriyorum.
Şimdi Google'a girip Yopmail yazacağız.
Evet arkadaşlar.
Şimdi oraya Toros yazacağız. Onlar bize sayıyı verip sayıyı da o kutucuklara yazıp hesaba girip hesap gelecek mi gelmeyecek mi? Ama belki hesapta
Numara çıkarsa çıktı mı? Bak buraya basacaksınız. Sonra Brawl Stars'a gireceksiniz. Gördüğünüz numarayı yazacaksınız. Ben yazıyorum Yopmail'i.
şimdi Yopmail yazacağız. Oraya Toros yazacağız. Bu telefon kasıyor mu lan hiç? Yopmail.
Evet arkadaşlar, kasıyor olabilir. Benim telefonun gigabyte'ı az.
Şu Yopmail. Biraz kasabiliyor telefon ama telefon güzel J7.
Evet arkadaşlar, PUBG Mobile hiç kasmıyor. Değil mi arkadaşım?
Hı.
Yapmayın işte abi.
Yopmail.
Heh, girdik abi. Sizi sadece öğretiyorum ha. Abone olun ha. Abone olun. Lütfen. Size Brawl Stars videosu çekiyorum. Haberiniz olsun. Size hesap çalmayı öğretiyorum.
Şimdi oraya Toros yaz.
Evet. Ben eskiden hesap çalıyordum. Artık çalmıyorum. Toros yazacağım. Toros.
Toros bence var. Şuna bassana. Telefon 400 495 65
465 966 4 465 966 465 966 465 966 400 465 465 966 465 966.
465 956. Ve şimdi hesabı geliyor. Ama belki hesap açılmayabilir çünkü hesap belki kilitli de olabilir.
Evet bak giriyor. Hesap kilitli olabilir.
Bence inşallah değildir.
Aynen. Evet arkadaşlar.
Kilitliymiş.
Videomuz bu kadar. Görüşürüz.
Kilitli ama hesap kilitli ama hesap çalındı. Siz de denemeyi unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.